Murat Başaran Anka frekans enerjisine hazırım. Küllerimden yeniden doğmaya hazırım. Anka enerjisine hazırım. Mucizelere hazırım. Sevmeye, sevilmeye hazırım. Bolluğa, berekete hazırım. Yüce Rabbim, huzuruna hazırım. Yüce Allah'ım, uykumda benimle ol. Beni korumaya al. Yüce Yaradan, uykumda benimle ol. Beni korumaya al. Yüce Rabbim, uykumda benimle ol. Beni korumaya al. Yaptığım dualar senin için, esmalar senin için. Kabul et ya Rabbim. Anka frekans enerjisini aktive ediyorum. Anka frekans enerjisini aktive ediyorum. Anka frekans enerjisini aktive ediyorum. Anka frekans enerjisiyle tüm geçmişim, şimdiki anım ve geleceğim şifalanıyor. Anka frekans enerjisiyle tüm geçmişim, şimdiki anım ve geleceğim şifalanıyor. Anka frekans enerjisiyle tüm geçmişim, şimdiki anım ve geleceğim şifalanıyor. Anka frekans enerjisiyle tüm bedenim, tüm organlarım, tüm hücrelerim şifalanıyor. Anka frekans enerjisiyle tüm bedenim, tüm organlarım, tüm hücrelerim şifalanıyor. Anka frekans enerjisiyle tüm bedenim, tüm organlarım, tüm hücrelerim şifalanıyor. Anka frekans enerjisiyle tüm hissettiklerim, tüm düşüncelerim, tüm duygularım şifalanıyor. Anka frekans enerjisiyle tüm hissettiklerim, tüm düşüncelerim, tüm duygularım şifalanıyor. Anka frekans enerjisiyle tüm hissettiklerim, tüm düşüncelerim, tüm duygularım şifalanıyor. Ben mucize ötesiyim. Ben mucize ötesiyim. Ben mucize ötesiyim.
Hayat bana mucize öteleriyle gelir, ben de fark ederim, sevgiyle alır, kabul ederim. Murat Başaran'ın aracılığıyla Anka frekans enerjisini sevgiyle kabul ediyorum. Şimdi ben bir ankayım, siz de bir ankasınız. Bembeyaz bir anka. Şelalenin oraya gidiyorsunuz. Yükseklerden akan su sesi size huzur veriyor. Gökyüzü pırıl pırıl. Çiçekler, kuş sesleri, rüzgar ılık ılık esiyor ve boynunuzdan saçlarınızı yalayarak geçiyor. Ve ankasınız, bembeyaz bir anka. Kanatlarınız var. Ve şelalenin altına geçiyorsunuz. Şelalenin altında yıkanmaya başlıyorsunuz. Yıkandıkça üzerinizdeki tüm negatif duygular yavaş yavaş suya karışıyor. Ve içiniz ışıkla dolmaya başlıyor. Mor bir ışık. Mor ve her yeri aydınlatacak kadar güçlü bir mor. Evet, mor ışık her yerinizi, etrafınızı sarmaya başlıyor. Etrafa bu ışığı saçıyorsunuz. Yayıyorsunuz. Ve ışığınız tüm odalarınızı, evinizi ve geçtiğiniz her yeri saracak. Ve şelalenin oradasınız. Işığınız, mor ışığınız şimdi tüm evrene yayıyor. Yaymaya devam edin. Ve dünyayı bir küre olarak görün ve dünyanın mosmor olduğunu ve o ışığı daha da parladığını görün. Evet, ışık tüm dünyayı sarmış. Mor ışık tüm evreni sarmış.
Evet, şimdi şelalenin oradasınız. Işığınızı saçmaya devam edin. Anka frekansındayım. Sipil yolundayım. Murat Başaran'ın kanal olduğu saf Anka enerjisini kabul ediyorum. Şükürler olsun. İçim rahat, güvendeyim. Anka frekansındayım. Şifa olsun. Mucizemiz şükürlerle daim olsun.